Hepinize merhaba arkadaşlar. Antalya'nın sabahın soğuk günlerinden birinden hepinize günaydınlar olsun. Bugün arkadaşlar Neapolis Antik Kenti ne doğru bir yola başladık. Neapolis Antik Kenti'nin yolu Doyran Manastırı'na uğrayıp oradan da gidiyor. Ve biz de hazır oradan giderken hem Doyran Göleti'ni görelim, hem Doyran Manastırı'nı görelim, hem de Neapolis Antik Kenti'ni görelim diye bu yolu tercih ettik. Şimdi Doyran Göleti'nin etrafından yürüyoruz. Biz sizlere biraz sonra bir uygulama göstereceğim. Bu sayede kolay... Ne oluyor lan? Allah cezanı, tırstım ya. Arkamdan gölge geliyor. Gel. Gel seveceğim, gel. Şşt. Ay hoş. <laughs> Hey! Köpekler geliyor. Yol nasıl yok? Bir dakika. Evet arkadaşlar. Orada bir köpek vakası yaşadık. Bir anda köpekler çıktı. Korktum ben de. Neyse. Doyran Göleti'nin etrafında dolaştıktan sonra bakın size de göstereyim hemen. Şu köşeden, tamam mı? Gördüğünüz üzere Doyran Göleti zaten burada. Köşeden yukarı doğru bir yol gidiyor. O yol da burası. Ben bu uygulamanın linkini sizlere aşağıya koyarım zaten. Bu yolun da rotasını da koyarım. Fakat uygulama ücretli bir uygulama. 14 gün ücretsiz. Geri kalanında ayda 15 lira falan veriyorsunuz galiba. Ama bence değer çünkü biz daha önce bu yola giden ne bir video bulduk ne de bir adam akıllı Google haritası bulduk ve köpekler gene geldi. <laughs> İyi yolcular çoğaldı. Neyse. Şimdi biz çıkıyoruz arkadaşlar. Sizlere de yolları göstermeye devam edeceğim. Yollar hafiften bozuluyor, haberiniz olsun. Biz bisikletle gelmeyi düşünüyorduk. İyi ki de gelmemişiz gibi diyorum şu an. Hadi bakalım, ben biraz daha devam edeyim. Yolda sizlere tekrardan yol tarif etmeye başlarım. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar bir kere daha bisikletle gelmediğimizi şirk ettim. Çünkü yolda bir ağaç devrilmiş. Bayağı sıkıntı yani onun üstüne atlaması falan. Köpekleri geçiremedim. Ağacın üstüne atlatmaya çalıştım. Zevkli oluyor onlarda yürümesi de. Olmadı ama buradan güzel bir su akıyor. Burada şelale vardı galiba. Doyran Şelalesi. Onu da göreceğiz gibi. İnşallah görürüz. Hadi bakalım, yoldan devam edeceğim ben.
Evet arkadaşlar, şu an ikinci zor parkura geldik. Burası böyle hafiften sel almış ve ağaçların arasında geçilecek bir yol. Suya basarsanız ıslanırsınız ki büyük ihtimal Ahmet bastı mı? Bakıyor şu an yukarıdan. Bu şekilde devam ettik bu yoldan yine. Böyle geldik geldik geldik. Zaten yollarda nerede o işaret? İşaretleri görmeye başlıyorsunuz. Bakın burada var. İnsanlar bunlara hani acaba buradan gitmemeli miyiz mi dediğiniz yerlerde kesin bu işaretlerden oluyor. O yönden rahat edebilirsiniz burada. Ağaçlar da çok sağlam değil. Şurada basmak istemiyorum. Hey! O ben kılıç da. Abi burada nasıl geçeceğiz? Abo. Oğlum bunlar da dikenli mi lan? Islansın istemiyorum, donarım. Oh, bu nedir ya? Allah'ım. Tekrar dönüşünü nasıl yapacağız ben onu çok merak ediyorum. Bu arada şelaleye geldik. Şelale buradan nasıl? Abi ben burayı önceden görmemiştim ama çok güzel yermiş ya. Bu arada arkadaşlar burayla ilgili YouTube'da bir tane video bulamadım. Bundan dolayı videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Ayrıca da kanala abone olmak istiyorsanız aşağıdan abone olmayı unutmayın. Ben bu yolu geçeyim, ardından tekrardan göstereyim bu yolları size. Hadi görüşürüz. Başlatmıyor. Hop. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, buradan başlıyoruz. Bakalım nereye kadar çıkacağız. Kafa geçirdim kafaya GoPro'yu. Hoppa. Ben burada kamp yaparız falan diyordum da. Yalan yalan. Aha. Burada görüyorsunuz yine işaretler var. Adnan da yukarıda fotoğrafçılıkla uğraşıyor. Hop. Abi.
Dağa tırmandık resmen ya. Termesos harbiden korunuyormuş. Selamünaleyküm. Kardeş bu aha. Bu ne oğlum burada? Adam buraya vodka içmeye çıkmış. Bu nedir ya?
Ondan sonra
Aha oğlum. Boru var lan. Bu temiz su.
Oradan su temizledir oğlum. Ormana
Nereden geliyor peki bu su? Ben bir elimi yüzümü yıkarım.
Ben burada şu an suya giremem abi. Ormandan tutuyorlar.
Bu ne oğlum ya? Sopamızı da alalım elimize. Abi. Yavaş yavaş çöpler başladı. Çok güzel be. Evet. Arkadaşlar şu an tabelayı bulduk. Anasını. Tövbe estağfurullah. Ulubelen geçidi nereymiş lan? Doyran Göleti. Buradan 3 kilometre. Manastır 2,5 kilometre. Manastır'dan sonra da bir 5 kilometre kadar yolumuz var galiba. Devam ediyoruz. Ses GoPro kafamda olduğu için mikrofon olmadığından dolayı kötü gelebilir. Kusura bakmayın, ona da yapacağım bir şey yok. Ama ileride şu şeye geçiririm yine. Diğer hub'ına geçiririm oradan. Güzel ses alırız. Yollar nasıl? Yorumlarda belirtirseniz hoşuma gider. Çıkmaz sokak mı? Deme be. Arabayla giderken herhalde. Buradan bisikletle gidilse aslında güzel olur da. Nasıl ineceğiz, nasıl çıkacağız? Bir de adam akıllı bisiklet lazım buna. Haydi bakalım. Ben devam ediyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an bir 20 dakika, 25 dakika, yarım saat kadar kahvaltı molası verdik. Orada da size <laughs> zaten drone'la videolar çektim. Gösteririm onları. Ki şu an girmiştir zaten. Büyük ihtimal izlediniz. Şimdi yola devam ediyoruz. Doyran Manastırı'na 1 kilometre falan kaldı. Tabelayı gördükten sonra 2,5 kilometre vardı. Biz biraz yürüdükten sonra dinlenelim dedik. Çünkü bayağı yokuş çıktık. Neyse ki şöyle güzel bir manzaraya denk geldik. Ve gerçekten hoşuma gitti. Bu ayak izlerini bilenler varsa yorumlara yazsın.
Koyun moyun dediler, ayı dediler. Ayı olmaz da kurt falan dediler. Değişik bir ayak izleri vardı. Yabani hayvan varmış. Onu gördük zaten, tabelası falan vardı. Arabayla gelmek isteyenler Doyran Manastırı'na kadar galiba araba gidiyor ama ondan sonrasına gitmiyor. Ki bence buraya arabayla gelmeyin. Eğer imkanınız varsa yürüyerek gelin. Çok güzel yerler çünkü. Böyle bir arkadaş grubuyla otobüsle geldik biz. Birazcık sürü gibi geziyoruz ama alıştık artık. Güzel oluyor. Zevkli geçiyor. Kahvaltı falan çantalarımızda dolaşıyor ve ayrıca şöyle bir şey de var. Böyle geziler gerçekten normal şehrin içinde bir yere gittiğiniz zaman, bir kafeye gittiğiniz zamanki gezilerinizden daha ucuza mal oluyor. Biz kahvaltılık malzeme aldık, atıştırmalık aldık, işte çikolatadır, şudur budur. Öğle yemeğinde yiyeceğimiz malzemeler aldık. Kişi başı 20 lira falan para tuttu. O yönden ucuza mal oluyor bize. Bu yönden mutluyuz. Devam ediyoruz. Demin köpekler gelseydi iyi olurdu da gelmediler. Baksanıza şu dağ. O dağın tam tepesine çıkmazsak da arkasına dolaşıp yanından geçeceğiz. Hadi bakalım devam edelim şimdi. İleride görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, galiba Doyran Manastırı'na yaklaştık. Yapılar başladı ve şurada da tabela var zaten, görüyorsunuz. Burada da Adnan var. Tabelaya doğru gideceğiz. Tabela nereye gösteriyor? Nasıl gidiliyor falan bakacağız ona. Bayağı güzel tabela da orada nasıl yol var? Aşağı yolu gösteriyor ya. Oo.
Manastır şu mu?
Bilmiyorum ki.
İçeride ağaçların arkasında kalıyor.
Orada bir yerde galiba. Gidelim de göstereyim. Evet. <laughs> Manastır'a geldik de taş var burada sadece. Hadi bakalım buradan sizlerle bir drone görüntüsüyle güzel görüntüler çıkartalım burada. Gidelim yukarı. Abo, güzel şeyler var ha. Bu ne oğlum? Mezar mı kazdılar buraya? Efendim? Hop. Haydi bakalım. Kim buradan mezun olmuş? Pamuk Şeker. Kim buradan mezun olmuş?
Rahmetle.
Rahibe Teresa. Buradan mezun olmuş arkadaşlar. Burada Doyran Üniversitesi varmış. Aha bakalım.
Oğlum gene böyle yerler manevidir lan, belli olmaz.
GoPro ile değil de drone ile daha güzel görüntüler çıkacak. Ben kapatıyorum. Hadi bakalım görüşürüz.
Evet arkadaşlar, Doyran Manastırı'na uğradıktan sonra yol böyle ayrıldı, tamam mı? İkiye ayrıldı, sağ ve sol olmak üzere. Burada zaten bir işaret var da o işaretin pek manası yok. Fakat şuradan zaten sağa doğru gideceğinizi gösteren bir işaret var. Böyle sağa doğru kırılmış bir ok. Sağ tarafta olduğu için de sağ tarafa gidersiniz zaten. Yol böyle ikiye ayrıldığı için çatal şeklinde biraz zorluk yaşayabilirsiniz. Buraya da dikkat edin. Yol güzel devam ediyor. İlk patikaları geçtikten sonra çok rahatladı şu an. Yokuş inmeye başladık hatta. Çok kişi yokuş inmenin daha zor olduğunu söylüyor ama onlar sırtında çantası çok ağır olduğu için. Bizimkiler normalde öyle 2-3 kilo kadar olduğundan dolayı şu an o kadar ağır değil ama acayip rüzgar esiyor. Demin drone böyle şöyle yapıyordu, hani drone normalde sabit kalıyor, öyle özelliği var ama sabit kalamadı. Şöyle şöyle oynamaya başladı. Bir de SC tas verdi falan ama Doyran Manastırı'nda sizlere güzel görüntüler çektim. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Hoşunuza gittiyse ve kanala abone olmadıysanız, abone olmak da istiyorsanız kanala abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Yoldan da gidiyoruz bakalım. Burada bir tel örgü falan var. Özel mülk herhalde burası ama yan tarafımız ormanlık. Onun biraz daha altında Doyran Göleti falan kaldı. Burada da kılıç var. Müziğini taktı. Kulaklığını taktı, devam ediyor. Biz galiba şu dağa falan çıkacağız ya. Yani aradan bir yerden. Yok şimdi başlıyor bence çıkışı. Biz devam edelim. Ardından görüşelim. Evet arkadaşlar, şu an devam ettikçe yollar güzelleşiyor. Biraz tırmandıktan sonra tekrar açtım kamerayı. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Ağaçların arasından şöyle gidiliyor. Ama hala bayağı yolumuz var. Bir 4-5 kadar veya 3 kadar yolumuz var. Zorlu yollara şimdi başladık. Şu dağa tırmanacağız işte ya. Öyle düşünün. Ben devam ediyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şu anda tabela gördük. 1,5 kilometre var. Virgülü unutmayın, 15 kilometre zannetmeyin. Bizim Adnan öyle zannetti, bir korktu. Öyle yani, az yolumuz kaldı. Tabelayı da görünce sizlere göstereyim dedim. Evet arkadaşlar. O yolu çıktık, demin gösterdim hafif tırmandığımız ve güzel yolu. Ardından şöyle boş bir araziye geldik. Nereye gideceğiz derken bakarken şu işareti gördük. Fakat işaret taşın arkasında kaldığı için biz görmedik. Buraya da babaları dizdik biz. Devam ediyoruz şimdi. Babalara bakarak gelebilirsiniz. Buraya da bir iz bırakmış olduk. İyi oldu. Bilmiyorum. Ha, burada zaten görünüyor. Böyle takip ederek gidersiniz. Ki eğer onlar olmazsa biraz zor yolu buluruz. Çünkü böyle bir belirginlik yoktu. Bayağı araştırdıktan sonra bulduk. Şimdi devam ediyoruz. Oo, bayağı bayağı vardı. Her tarafta koymuşlar sağ olsunlar. Kim yaptığını merak ediyorum. Kimin yaptığını bilenler varsa bir yoruma yazsın arkadaşlar. Bu arada ben ilk videoyu başlattığımda Neapolis'in videosu yok demiştim ama izleyenler varmış aramızda. Kusura bakmayın, yalan söylemiş oldum. Onlara da bakabilirsiniz isterseniz. Böyle bir bilgilendirici video çekmiş olalım. Hem de gezmiş olalım. Hem de drone ile sizlere güzel görüntüler aldık. Şimdi yola devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Yine tırmanışa başladık. O kadar dik olmasa da yine de dik bir tırmanış. Kulağımı da kapatayım.
Buraya yani ailenizde gelmek isteyen yaşlı birisi varsa boş versin, gelmesin. Biz 18, 19, 20 yaşlarındaki insanlar yorulduk. Canımız çıktı çıkarken. Zor olur yani. Şöyle üstümü başımı soyunmaya başladım yavaştan ben. Oh. Buraya Termessos'un askeri kışlası diyorlar da. Askerler buraya nasıl çıkıyordu gözünüzü seveyim ya. Sopa mopa alsaydım keşke elime ya. Bir batonumuz olsa. Onlar da çok pahalı, 120 lira falan ya. Uf. Birader gözünüzü seveyim bir yere oturak ya. Oo, oo. Efendim. Evet. Aa. Oğlum bu ne ya? Babaannem hep derdim merdiven çıkarken dinlen de çık diye, şu an ben yapıyorum. Cidden yoruyor. Bir de ben hafiften nezle oldum. Zaten nefes yolları iyice sıkıntılı, bir de böyle zorluyoruz. Ya bir şey olmaz. Bu da bir de inmesi var ya. Oh. Arkadaşlar bu arada burayı tebrik ediyorum. Etrafta çok az çöp gördüm. Gelenleri özellikle tebrik ediyorum. Böyle etrafı temiz bırakırsak bizim gibi sonradan gelenler, çocuklarımız, torunlarımız, işte geleceğimiz de buraları temiz görür. Sizler de etrafı temiz bırakmaya özen gösterin. Uf, dağın dibine geldik. Dağda tırmanıyoruz. Aa, mezarlar çıkmaya başladı, hadi bakalım.
Ya sikeceğim ya. Ben geri dönüyorum birader.
Birader okunulmaz bunlara. Bunlar Müslüman değil. Yürü.
Abi mezar 2000 senelik. 2000 sene önce Hristiyanlık hakimdi. Belli olmaz.
Sonra da Müslüman mı olmuş diyorsun ya?
Ne bileyim. Evet, bura hep 2000 sene kardeş.
Oy. Aa. Birader donmak üzereyim ya. Abi güneş görek ya, dondum. Yemiyor musun? İyi, ben yerim. <laughs> Enerji önemli. Aa. Ne oldu ya, yoruldunuz mu?
Yok canım, ne yorma, sadece
Ah, bu ne oğlum?
Ama aşağı
Of.
Ne oluyor lan? Açık açık.
Ne oluyor kardeşim ne bu tantana?
Allah Allah, tövbe bismillah.
Bir yatırmadınız.
Taşlayın şunu, taşlayın.
Boya yok mu boya?
Var var, şurada bak boya var 2-3 tane.
Hani?
Bak.
Bak.
Abi. Ne oluyor lan?
Oğlum şaka bak, harbi tepesine çıkmışız lan.
Ne oluyor lan?
Bence daha da yok.
Aa!
<laughs> Salak.
Haydi bakalım.
Birader çanta ağır değil ya.
Başka yok değil mi? Anasını satayım oğlum lan.
Evet arkadaşlar, şu an dönüş yoluna başladık. Saçma sapan bir yola girdim ben. Bizimkiler önden uçtu. Hadi bakalım hayırlısı. Bu arada çok rüzgar esiyor ya. Yukarıda bir abilerle görüştük. Mantar toplamaya gelmişler de <laughs> sonra buraya çıkmışlar. Nasıl oldu iş? Şu an çok. Geliyorum. Evet arkadaşlar, farklı bir taraftan gidiyoruz bu sefer. O üç tabela olan yerden Doyran tarafına doğru ve bu işaretleri takip ederek gidiyoruz. Biz önceden Doyran Manastırı'ndan geldiğimiz için o taraftan geldik. Şimdi bu taraftan gideceğiz. Yukarıda dediğim gibi bir abi gördük. O bu taraftan arabayla da gelinebileceğini söyledi. Ki bize de arabayla gidilen yol daha güzel olacağı için mantıklı geldi. Çünkü bayağı dar, dar yollardan geçmiştik. Ki videolarda da var zaten. Oralarla bir daha uğraşmayalım. Bir de yeni bir yer keşfetmiş olalım. Bu arada bayağı da iz var ha. Çok güzel. Yalnız bir şey diyeyim mi? Sessizlikte yürümesi çok zevkli.
Hadi bakalım, ben devam ediyorum. Bak bir sürü iz var yani. Kaybolmazsınız buraya gelirseniz. Korkmayın. Ama tek de gelmeyin. En az iki kişiyle gelin. Güzel olur, sarar. Hadi ben kapatıyorum. Hızlandık bayağı. Evet arkadaşlar, hepinize videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şu an Doyran Göleti'nde videoyu kapatmak üzere durmuştuk. Biraz çay içtik falan. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kanalı beğendiyseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Gelecek videolarda böyle Antalya içinde bilmediğimiz antik kentler falan varsa altlara yazabilirsiniz. Mesela Neopolis'i biz bilmiyorduk. Haritalarda öyle denk geldi. O şekilde geldik. Böyle yerlerde yazmayı unutmayın ve kanalda abone olmayı unutmayın. Tekrardan söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Bay bay. GoPro stop recording. GoPro stop recording.